Gazeteci Şafak Güven iş için gittiği İzmir'den dönüyordu. Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan kalkan araca bindi. İçinde fotoğraf makinesi, objektifleri ve lenslerinin olduğu çantayı oturduğu koltuğun üzerindeki bölmeye yerleştirdi. İneceği durağa geldiğinde ise büyük bir şok yaşadı. Haberden dönerken haber oldu.
Araba fiyatında şeyler. Çok zor alıyoruz bunları. Belki de insan ömrü hayatında bir kere alabiliyor böyle şeyleri.
Uçaktan inen gazetecileri adım adım izledi, otobüse boşunu bırakıp içinde binlerce lira değerindeki malzeme olan çantayı işte böyle çaldı. Gazeteci Şafak Güven iş için gittiği İzmir'den dönüyordu. Meslektaşlarıyla birlikte Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan çıkıp servis aracına bindiler. Onları gözlerine kestiren bir hırsız gölge gibi peşlerindeydi.
Otobüse binmeden evvel zaten bu takip başlıyor ve direkt çanta endeksi geliyor. Bizim arkamıza oturmak için bir mücadele veriyor otobüsün içinde. Yol boyunca sürekli bizi izliyor.
Gözüne kestirdiği gazetecinin tam arkasındaki koltuğa oturdu. Yanında getirdiği içi boş siyah çantayı da onun çantasının yanına koydu.
Servis aracının ilk durağı Kavacık. Kaptan, şoför anons yaptı Kavacık durağı diye. İşte herkes ayaklandı ve eşyalarını alarak indi. Benim de durağım Levent.
İlk durakta inenlerden biri de hırsızdı. Araca binerken ne başında şapka ne de gözünde gözlük vardı. İnmeden önce taktığı şapka ve gözlükle aklı sıra tanınmayacaktı. Ayağa kalktı, kendi çantasını alıyormuş gibi yapıp Güven'in çantasını çaldı ve hiçbir şey olmamış gibi otobüsten indi.
İlk başta şunu öyle düşündüm aslında. Hani acaba Türk filminde olur ya çantalar karıştı terminalde diye. Benim çantamla onun çantasının karışmasının ihtimali yok. O 10 gram falandı. Benim çantam 22 kilo ağırlığında bir çanta.
Hırsız indikten sonra bir süre daha yol giden haberci Şafak Güven, ineceği durağa geldiğinde haber olduğunu anladı.
Ayağa kalktım. Başımın üstündeki rafa bir baktım, çanta yok. Çantanın içerisinde de benim yıllarca kullandığım fotoğraf makinelerim, objektiflerim, lenslerim, her şeyim onun içinde. Başımdan kaynar sular düştü mü, döküldü mü? Bu ekipmanlar bizim için her şeyimiz, bizim ekmek teknemiz.
Tüm yolculuk boyunca kayıtta olan ve hırsızlığı an be an kaydeden güvenlik kamerası görüntüleri şimdi polisin elinde.
Dediler ki hemen merkeze gidelim, size görüntüleri sağlayalım, verelim. Polise gidecekseniz de size yardımcı olsunlar.
Haberden dönüşte haber olan Güven, hırsızın yakalanmasını ve ekmek parası kazandığı makinesini geri almayı ümit ediyor.
Hiçbir benim beklentim yok. Yani paraymış, şuymuş, buymuş. Benim cihazım gelsin, makinem gelsin, ben işime devam edebileyim. Çünkü bir şekilde tekneyi yürütmem lazım, evime bakmam lazım.
Evet, meslektaşımıza geçmiş olsun dileyelim. İnşallah en kısa zamanda bulunur o hırsız.